Mitolojik hikayeler ve eski büyük ihtimalle İbrahimî dinler dışındaki dinlerdeki ritüeller şu anki İbrahimî dinlerdeki inanç sistemleri içerisinde kendine yer bulmuş mudur diyor.
Tabi bulmuştur. İbrahimî dinler öyle hiçbir şeyi sıfırdan yapmamıştır. Hiçbir din böyle bir şey yapmamıştır. İnsanlık tarihinin ortak mirası üzerinden bu gelmiştir. Bu gelen bilgilerin o ortak miras üzerinden değerlendirilmesi doğrudur. Yani buna en büyük, en kolay kavranabilecek örnek örneğin tufan hikayeleridir. Tufan hikayeleri Azteklerin mitolojisinde de vardır. Efendim Gobi Çölü ve çevresindeki Turan Havzası'nda da vardır. Anadolu'da da vardır. Hatta Anadolu'da Sümerler üzerinden bayağı vardır. Avustralya'da da vardır. Efendim yani birçok yerde tufan hikayeleri vardır. Ama bu tufan hikayelerinin İslam içindeki anlatılış biçimi nedir? Hazreti Nuh üzerinden anlatılır. Benzerlikler ve farklılıklar mutlaka vardır. Efendim bu Tevrat'ta da geçer.